Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün ise arkadaşlar Roblox'un arkadaşlar bugün Roblox'ta Toy animasyonu alacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz üzere 309 Robux'um var ve hemen Toy animasyonu alıyorum. Şimdi ben şöyle yapacağım. Toy idle duruş yani. Bir de ninja falan alacağım sonra ninja yürüyüş, idle duruş falan öyle. Şimdi hemen alalım. 59 Robux'um kalacakmış. Aldım. Hem de hemen avatara bir girelim. Ya sınırsız Robux kasma taktiği gibi bir taktik buldum. Ya dün 24 Robux'um vardı. Dün sonra çekilişten Robux çıktı ama çok fena bir taktik buldum ama söylemem kimseye. <laughs> Arkadaşlarıma söyledim ama taktiği. Toy'u hemen takalım. Gördüğünüz üzere bayağı oldu. Bak, Vampir, Elder, Super Cartoon Robot, Toy. Bunlar var artık. Hemen Toy'u bir taksın, hemen bir girelim Murder Mystery 2'ye. Taktik efsane, bugün 200 Robux bedavaya geldi yani taktik sayesinde. Şimdi şöyle bir girelim. Toy animasyon bayağı iyi. Bu arada kaç Robux mu? 59 yani iyi. Bayağı iyi. Hemen açılsın. Ben zaten Toy'u ilk başta almayı düşünüyordum da sonra Elder alayım dedim. Sonra bunu almaya yine karar verdim. Bakalım. Vay be abi. Toy'u artık hep kullanacağım. Bilmem. Elder de güzel de hep değişiyorum ben. Bir vampir kullanıyorum. Elder kullanıyorum. Bütün animasyonları kullanıyorum. Toy da böyle bayağı güzel. Hele izleyelim. Bakın Emre'de de Toy var. Bayağı iyi. Bu arada ben Murder Mystery 2'yi bitirdim. Şöyle göstereyim. Çarpı 100 yani max levelim. BioBlade var iki tane. Hiç bu arada buna para yatırmadım zaten. BioBlade'in tanesi 1699 Robux. Ben toplamda 3000 falan oldu. Zaten buna neden vereyim? Sonra Gemstone var. Takasla aldım. Böyle Splasher var. Çok iyi. 90 voleydi ya. Bilmiyorum şimdi voleysi kaç. Böyle işte. Bayağı eşya var. Petler öyle. Radyo. Bütün şeyli olanlar var. Aa, vallahi ben çok sevdim. Diyor. Ben çok sevdim Toy'u. Açıkçası bayağı güzel.
Efsane Allah, ben bayağı sevdim ya. Zıplayışı olsun, yürüyüşü olsun. Emre'de de var zaten. Yeah, çıldır bakalım. Oğlum hadi maç başlasın artık. Videoyu durdurayım, maç başlayınca gelirim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi başlıyor. Ben bayağı sevdim. Bir el atak sonra videonun sonuna gelelim. Radyoyu açmayacağım çünkü bütün şarkıları bastım.
Made by Face Slasher.
Sağır olacağınız abi. Dur bas savaş yapalım.
Made by No Cops.
Run again. Finger on the trigger.
Önce Robux'um olunca ne alalım? Videonun sonuna gelelim şimdi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsiniz. Like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı. Hoşçakalın. Bay bay.